Herkese selam dostlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hesap inceleme serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün karşınızda üç yüz altmış bir sunucusundan Cevat kardeşimizin hesabı var. Ee, Cevat kardeşimiz üç yüz altmış bir sunucusuna ve ayrıyetten, e, şahsi olarak Turgay ve Duran'a selam yolladı. Buradan kardeşlerimize selam olsun diyelim ve hesabımıza şimdi bakalım. Öncelikle hesabımız zirve üç yüz kırk altı V I P altı olan bir hesap. Hesaba ne kadar yüklendiğini sorduğum zaman bin T L civarı gibi bir cevap aldım. Ee, bunu da belirteyim. Şöyle V I P kısmına girip bin iki yüz, evet, bin iki yüz puanı var. Şöyle göstereyim. Ee, zirve üç yüz kırk altı fakat yüz yirmi milyon. Ee, bana biraz düşük gibi geldi. Öncelikle şimdi Boss evinde üçüncü kata girebiliyoruz ve biz sadece biz varız. Aynen, tamam. Şimdi gidelim. Ee, boss keselim. Belki işte ne bileyim kutsal güneş falan çıkartırız. Bir şeyler yaparız. Bir faydamız dokunur. Bu arada, e, teşekkür ederim destekleriniz için. Şu ödüllerimizi de alalım. Topla topla topla, saat on ikiyi geçti. Uf, yazı çıktı ya dedim kırmızı unik mi kazandık, neyse. Şimdi dostlar soldan başlayalım. Şöyle karakter kısmından gücümüz düşük seviye şey açısından. Ee, şimdi bakalım neden düşük, bunu bir bulalım bakalım. Şimdi öncelikle bufflarımıza baktığımız zaman şöyle bir özellik bonusu kısmına girelim. Düşük olan buff'ımız neymiş? Koruma buff'ıymış. Bilgi olasılığımız beş, bilgi direnci üç buçuk neredeyse. Ee, bilgi olasılığının düşük, birazcık düşük kalması pembe itemimizin çok fazla olmadığı anlamına geliyor. Şöyle hemen kanatlardan hızlıca başlayalım şekil kısmından. altı, üç, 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 bir, bir. O everall da var. bir. Onun dışında başka kanat yok. Şimdi, e, seviye kanat performans açısından dostlar iyi fakat hani everall'ın açık olması da iyi. Ama neden gücü düşük? Hemen ona da bakalım. Şöyle serice kutsal kısmına gelelim. Kutsal düş altı, yıldırım üç, alev iki, güneş iki, kar bir, tan da var. Yani ey maşallah açık hepsi ama neden gücümüz bir tık aşağıda? Şimdi onu tekrar anlayacağız. Bakalım şöyle kutsal asker kısmına baktığımız zaman kutsal askerde hiçbir şey açık değil. Pek şansımız yaver gitmemiş. Bu arada güç sıralamasında üçüncü sıradayız. Birinci arkadaş Yıldız Tilbe iki yüz kırk yedi milyon. Gelelim şöyle konuşlandırmaya da bakalım. Konuşlandırmada sadece su ejderha öfkesi açık. Yani açıklık açısından benim şurada şu an bu karakter kısmına yorumum. Kanatları tabii ki de daha iyi olabilir. Ee, kutsallarında mesela kar ve tan da açık. Ama gelin görün ki yine sanki gücümüz düşük gibi. Şimdi itemlere falan baktıkça anlayacağız bakalım neden düşük. Şöyle gidelim. Güzel de bir bineğimiz var bu arada. Ee, yeni gelen bir etkinliğimiz. Ramazan'dan dolayı gelen etkinliğimiz var.
Şimdi bakalım çantadan nelerimiz var. İtem olarak full on altı giyiyoruz. Hepsi T. Gayet güzel. Buff'larına şöyle bir göz gezdirdiğimiz zaman buff'larının tamam. Antikritik, atlat ve korumayla e, harmanlanmış bir hali var. Takı kısmına baktığımız zaman iki tane H, küpe ve kolyesi de H. E, yani tabii ki de yüzük ve kolyesi şeyin bileziğinin şey olması, sarı olması gayet güzel. Bunlar geliştirilebilir. Zamanla umarım olacaktır. E, onun dışında kolye ve küpesi gayet hoş. Şöyle inelim bakalım çantasında başka ne itemlerimiz var. Gelelim depo kısmına. Depomuzda yedek kolyelerimiz, takılarımız, kutsal taşlarımız var. Ee, onun dışında şöyle e, ilk yüklemeden gelen asa, on altı itemler, on yedi itemler karışık. Bir tane canavar genişletme kartı görüyorum. Ayrıyetten çift Uriel var. Bu bağlı çevrim içi hazine avında elde edilen, elde edilen bir şey. Onun dışında kutsal silah parçalarımızı görüyorum. Ee, burada T yapmak amacıyla taşlar toplanıyor. Gayet güzel. Gelelim mühür kısmına. Mühürlerimizde göbekte on yedi pembe kanat, genel olarak on altı on yedi mühürlerde fena değil. Zaten zamanla olur. Gelelim şöyle kutsal ekipmana. Kutsal ekipmana baktığımız zaman bir tane zırhımız yok. Yüzüğümüz var. Yüzük de bir seviye. Gayet güzel. Bir yıldızlı. E, zırh da bulunur herhalde yakında. Zırh kolay. Onu elde edebilirsiniz ama bilezik e, dediğim gibi bu kutsal ekipman kısmı şans olduğu için buna yapacak hiçbir şey yok. İz kısmı fena değil fakat daha iyi olabilir. Daha iyi olabilir. Biraz daha üstüne çalışılması lazım. Yani gün geçtikçe tabii ki de daha iyi olacaktır. Çıkalım buradan. Gelelim şimdi nereye? Binek hayvan kısmına. Önce şöyle bir binek hayvanlarının ne olduğuna bakalım. üç tane binek hayvanımız var. Ee, okey. Yani kabul edilebilir. Şöyle deveyi de geliştirelim. Seviye atlamaya yakınlaşsın. Bu arada hani binek hayvan yükseltme haplarınızı burada direkt hızlı yükselt demeyin. Bir tane bile olsa gelip burada bunu yükseltin. Zaten on seviyeden sonra bu artık daha fazla yükselmiyor. Şunları yutalım. Gelelim binek şeklimize. Bir tane canavarların kralıydı galiba. Aynen, canavarların kralına biniyoruz. Onun dışında başka bir bineğimiz yok. Ama zaten bir tane de olsa binek binektir. Bakın gayet güzel aslana biniyoruz. Gayet hoş, tatlı. Bakalım şansımız nasılmış cin dökümünde. Cin dökümünde şansımız gayet güzelmiş. Baktığınız zaman yaşam kullanmıyor. Yaşam yerine e, ayrıyetten bir tane daha antikritik kullanmış. Yani kabul edilebilir. Olabilir, evet. Ayrıştırma kısmına baktığımız zaman zaten bir tane yaşam var. Tabii ki de bir tane yaşam takmaktansa E, tabii ki bir tane antikritik takmak daha iyi. Fakat mesela burada şöyle yapabiliriz arkadaşlar. E, şimdi gördüğüm için söylüyorum. Şimdi bizde bir tane daha antikritik var, tamam mı? Şu an Cevat'ın hesabında. Şöyle yapabiliriz. Bu antikritiği çıkartırız. Bir tane daha antikritik var ya. Kendi antikritiğimize seviye atlatırız. Daha sonra çıkarttığımız antikritik yerine atlat, şuradaki kırmızı atlat ya da saldırı takılabilir arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Ayrıştırma kısmında başka ekipmanımız yok. Karanlık ekipman kısmında, karanlık ekipmanda, e, biraz şanssız bir ekipman olmuş. Ama olsun, sağlık olsun. Fena değil yani. Cin dökümü falan hoş. Benim hoşuma gitti. Hepsinin kırmızı olması gayet güzel. Gelelim Savaş Karnavalı'na. Savaş Karnavalı'nda direkt canavara geçelim bakalım. Şimdi canavar kısmında üç tane canavarımız var. Hmm, güzel denk gelmiş. Bak iki tane kafa gelmiş, iki tane göğüslük gelmiş. Bir tane göz gelmemiş sadece. E, depoda da bir tane canavar genişletme kartımız vardı. İkinciyi buluruz umarım. E, bir canavar daha açarız diye düşünüyorum. Gelelim kutsal silaha. Gerçekten canavar olayı ciddi anlamda çok büyük şans arkadaşlar. Harbiden de yani çıkmadı mı çıkmıyor. Lanet bir şey. E, mesela benim beş tane canavarım var ama yani bu büyük şans bence. Hiç hani benden uzun süredir oynayıp bu oyunda canavar kartı görmemiş insanlar var. Yani yapacak bir şey yok gerçekten. Olmadı mı olmuyor. Yani ne diye ne diyebilirsin ki, anladın mı? Bu arada bu hani drop oranlarına ve oyundaki diğer sorunlara göz attığımız bir video yayınladık. Eğer bakmadıysanız, e, ona da bakabilirsiniz. Yetkililere ulaştırmak güzel olacaktır. E, destek ekibi o videoya bir baktı. Yani haberim var bu arada. E, destek ekibine ulaştı yani video. Değerlendirme sürecinde dostlar haberiniz olsun. Daha fazla yollayıp destek ekibinin artık lanet olsun deyip böyle artık yapmasını sağlayabiliriz. Yani, e, bazı arkadaşlar yorumlarda sen kimsin ki git sütünü iç yat gibi yorumlar sergilemişlerdi. Zaten, e, o videoda amaç benim hani sesimi duyurmam değil, herkesin sesini duyurması. Zaten benim, e, tek başıma bir anlam ifade etmem mümkün değil. Zaten ben o videoda benim sayemde bunlar oluyor gibi bir cümle de kullanmadım. E, o şekilde yorum yapan arkadaşlar da gerçekten zekasına hayranım diyelim ve şimdi geçelim tekrardan kutsal silah kısmına. Şöyle bir baktığım zaman, evet bakın antik ejderha ruhuna kardeşim çalışıyor Cevat. Vandine'de çalışıyor. Efsanevilerde baktığımız zaman, e, bunların hepsi açık değil mi bu arada? Aynen açık. Efsanevilerde İki tanesi açık. Ebedilerde hiç açık değil. Şeytan ruhu kısmına bakalım. beş, altı, dokuz, yedi, üç, üç, altı, üç, bir, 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 bir. Pembelerde hiç açık değil. Şimdi bu hesabın gücünün neden düşük olduğunu, yani bence neden düşük olduğunun şeyini yapalım bir. Bu arada on tane ücretsiz hakkımız var. Cevat, umarım sana güzel bir kutsal taş falan çıkartırız. Olsun kanka. Sağlık olsun. Canım sağ olsun. Cevat, ne dersin kanka? Bence de canım sağ olsun kanka. Maalesef <laughs> olmadı. Olsun. Tekrardan şöyle bir dönelim karakterimize. Şimdi hesabın gücü neden düşük? Hemen onu birlikte analiz edelim. Buna benzer arkadaşlar varsa bilgilenmiş olsunlar. Şimdi takılarımızın T olmaması kesinlikle gücümüzü etkileyen çok önemli bir faktör. Takılarımızı T yapmalıyız. Bakın burada bilezik ve yüzük bir yıldız olduğu için T yapılamayacaktır tabii ki de. Fakat yüzük ve şey, e, küpe ve kolye tabii ki de T'ye taşınabilir. Onun dışında baktığımız zaman mühürlerde kesinlikle bu seviyede sarı olmamalı dostlar. Ee, sarı takmayın. Yani sunucular bölgesinde aktif olun lütfen. Kutsal ekipman kısmında zırh eksik. Onun dışında bilezik hakkında bir yorum yapamam. Çünkü bu avdan çıkan bir eşya. İzi geliştirebiliriz. Mesela burada bakın bir yıldız var. Bir tane daha, bir tane, üç tane, dört tane bir yıldız var. Onları da çift yıldıza çevirebiliriz. Onun dışında cin dökümünde dediğim gibi antikritik seviye atlatılırsa ve dediğim şekilde yapılırsa güç artışı olacaktır. Haberiniz olsun. Onun dışında şöyle bir kanatlarımızın seviyesini birazcık arttıralım. Yani tabii ki Everal değil de Lucifer ve Samuel çıkar. İlla ki çıkar. Hatta çıkıyordur da. Bakalım ödül rekorundan. Rafael, Rafael. Mesela Samuel çıkmış. Ne zaman? yirmi yedisinde, iki gün önce. Sonra <clears throat> aynen çıkıyor yani. Sıkıntı yok. Çıkartıp onları seviye atlatabiliriz. Kutsallar üstüne biraz daha çalışalım. Boss evinde gezelim. Kutsal asker de şans. Onun için diyecek yine bir şey yok. Ee, ayrıyetten şöyle büyülemelerine şöyle ufaktan göz atalım. Gördüğüm kadarıyla iyi. Çok fazla derinlemesine bakmaya gerek yok. Ayrıyetten binek hayvan kısmında eksikler var. Etkinliklere katılalım. Mesela bakın burada altın elma etkinliği var. Nerede o? Ha, üstüne emek. Burada kaç günlük yalnız bu? Bak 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 sıkıntı. üç günlük dostlar. üç gün içerisinde yollamadan bu kanlı akrep bebeğini almamız lazım. üç gün zor. Gerçekten zor. Alamayabilirsiniz. Ee, minimum iki hesabınız varsa rahat alabilirsiniz. Fakat üç gün zor dostlar. Onu söyleyeyim.
Ödülümüzü alalım. Onun dışında baktığın zaman e, canavar genişletme, kutsal silahların daha iyi olması, e, kutsal antik bölge videomuz var. Oradaki taktiklerde daha hızlı gelişebilirsin Cevat. Şeytan ruhlarına biraz daha asılalım. Bana düşük gibi geldi saf ruhlar. Isıya bakalım. iki bin altı yüz yirmi beş. Arkadaşlar bu arada basmaya başlamışlar. Hayırlı olsun diyelim şimdiden. E, onun dışında söylenecek çok fazla bir şey yok. Uzatmanın da bir anlamı yok. Umarım eğlenceli, tatlı bir video olmuştur. Bu arada umarım hoşunuza gidiyordur videolar. E, yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Düşünceleriniz neler bu hesap hakkında? Onun dışında destek olmak için kanala abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ee, başka söyleyecek bir şeyim yok. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.